Ağlaması durmuş. Merhaba arkadaşlar. Cevizlerimize aşı yaptık. Ondan sonra ne yapmamız gerekiyor? Aşılarımız artık yavaş yavaş kabarmaya başlamış. Şimdi görüldüğü gibi kameramanım şöyle bir yaklaştırırsa aşılarımızdan sürekli böyle sürgünler çıkacak. Bunları böyle fazla büyütmeden elimizde koparmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunlara fırsat verirseniz aşılarımızda uyanma biraz daha gecikir, hatta aşılarımız tutturmaz arkadaşlar. Çünkü aşılar üvey evlat şu anda. Ondan dolayı siz siz olun, kesinlikle bunlara müsaade etmeyin. Bu bir. İkincisi, buradan ağlama yapıyor arkadaşlar. Artık bunun suyu çekilmiş. Burada ağlama kanallarını temizleyin. Eğer ağlama devam ediyorsa ora kuruyana kadar. Havalar ısındığı için bura köpük yapıyor ve tıkanıyor. Suyu direkt yukarı basıyor. Bu iki. Üçüncüsü de gövdeyi su bazlı plastik tavan boyasıyla boyayın ki, çünkü yaprak olmadığı için ağaçlarımızın gövdesi yanıyor ve aşılarımız başarısız oluyor arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın.